Bir kul hasta olduğu zaman üç melek ona yaklaşırmış. Birinci melek gelir, o kulun ağzının tadını alır. Hani hastayken ağzımızda bir tat olmaz ya, tad alamayız hiçbir şeyden. İkinci melek gelir, o kulun takatini alır. Hani kolunu kaldıracak halin olmaz, halsizleşirsin, güçten düşersin ya, sebebi budur. Üçüncü melek gelir, o kulun günahlarını alır diyor. Ne zaman ki bu kul sıhhatine kavuşur, o zaman birinci melek ağzının tadını geri o kula iade eder. İkinci melek gelir, takatini, gücünü o kula iade eder. Fakat üçüncü melek günahları o kula geri iade etmekte tereddüt eder ve Cenab-ı Hakk'a arz eder. Cenab-ı Hak da der ki, kulumun günahlarını bir kere ondan aldıktan sonra ona geri yüklemek benim şanıma yakışmaz. O kulumun günahlarını affediyorum. İşte hastayken eğer isyan etmez de güzelce sabredersek hastalık günahlarımıza kefaret oluyor. Ermiş ağacın silkelendiğinde meyvelerini dökmesi gibi günahlarımız dökülüyor. O yüzden ne diyor Üstad? Hastalık sabun gibidir. Günahların kirlerini yıkar, temizler.